Merhaba arkadaşlar. Gölge Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih. Yanımda Caner var. Bugün bir karışım videosu yapacağız. Karışım videosu derken yani azıcık kolamız var. Bayağı bir fantamız var. Çay. Deterjan. Burada daha çok şeylerimiz var ha. Şunlar falan.
Karabiber falan da atabiliriz.
Bayağı bayağı bir şeyler var. Şimdi ilk öncelikle malzemelerimizi kenara çekek.
Şimdi bunları karıştırmak için bir şey.
Bardak alalım. Büyük bir bardak. Hepsini azar azar koyarız. Evet arkadaşlar, bardağımız burada. Şimdi ne yapalım? İlk başta azıcık kola koyalım bence. Tabii ki de önce. Bu kadar yeter. Sonraki deneylerde falan bu işimize yarar ama. Bayağı işimize yarar. Şimdi sırada Fanta var. Bu ne ya? Azıcık da bundan koyak. Sonra bunu da kapağını kapatak. Yani Mentos şeker olur ya.
Hı hı.
Ondan gerek bize.
Ne? Ne şeker?
Mentos böyle bir tane şeker ağzını ferahlatır. Hadi içmemek üzere.
Bilmiyorum.
Zaten tepkimesine bakacağız. İçmeyeceğiz ki. Azıcık bundan. Herhalde artık bunu içersek ölürüz. Bir tutam da bundan.
Mutlaka öldürürüz. Karıştırmamız lazım bunu ama.
Aynen karıştırırız ya. Sorun yok. Kaşık yok mu yoksa? Abartmayalım. Kaşık var da büyük kaşık. O yüzden biz çatalla karıştıralım. Fanta bak.
Şimdi size çaya benzeyen bir madde. Çok acayip.
Yani ama
Karabiber falan da atabiliriz.
tamam şimdi bu ne?
Pekmez.
Üzüm pekmezi.
Tadı berbat olur söyleyeyim.
İğrenç. Zaten bunu içmeyeceğiz.
Lan lan lan.
Fazla attık.
<laughs> Abi simsiyah oldu.
Bir şey olmaz ya. Çok bir şey yani. Ya bunun içene bir şey olur da.
Mutlaka olur yani.
Artık işimize yaramaz.
Bunu evde deneyebilirsiniz. Fena bir tepkime vermez.
Yani bir bakıyoruz yani fena bir tepkime verirse Büyük kaşıkla karıştırıyorum. Bendeki kafaya bak. Her neyse şimdi biz bunu açıyoruz.
Bu ne?
Böyle değişik bir şey işte.
Oh, zehir gibi kokuyor, haberiniz olsun.
Kimyon oğlum, kimyon lan. Ah. Heh, şimdi şunu alalım.
Kavanozdan çilesene. <laughs> Hepsini döksen kavanoz. Kimyon ne ki?
Abarttım oğlum.
Ben bilmiyorum kimyon.
Değişik bir madde yani, yenilebilecek bir şey.
Kokusuna bakılırsa yenmez yani.
Kokusuna bakılıp da yiyemiyoruz zaten ya.
O nedir? Lan karabiber.
Tuz oğlum, tuz, bu karabiber mi? Aynen kaba karabiber oğlum. Şimdi bu ne?
Bunu iyice bir karıştır. O ne? Tuz mu?
Kokla karabiber.
<laughs>
Ah.
Bana çok gelmedi.
Şimdi ne yapak? Aha.
Oha ne bu?
Nane.
Oo mis gibi nane koktu.
Aynen. Kokusu adı çayı.
Aynen.
Müthiş çay kokuyor.
Ona benziyor.
Çok güzel.
Karıştır.
Aynen karıştır sen. Tamam.
Bu bizi zehirleyebilir, sakın denemeyin. Acı da olabilir.
Yani bir içersem zaten onu ben ölürüm. Ha, oğlum içine deterjan koyduk.
Kırmızı biber. Topak topak oğlum onlar. Bu kırmızı biber şimdi pul biber acı olmayabilir. Oha.
Kokusu bile acı lan.
<laughs>
İçini koklasan iğrenç kokuyor.
Dışından belli. Yeterince. <laughs> Ben geçen gün Türk kahvesini falan karıştırdım. İçine kırmızı biber, tuz.
Değişik.
O ne?
Şunu azıcık atak.
Çökelek. Sakın, sakın atma çökelek elde.
Ne ki?
Çökelek. Çökelek bilmiyor musun abi?
Bilmiyorum. <laughs> Oğlum ben şehirde yaşıyorum. Burada yaşamıyorum ki. Çökelek ne? Her neyse açamadım. Hadi sen
Bakın abilerim, ben ateşimi birleştirdim iki çakmakla. Ateş yok.
biraz yakına getir falan. Evet. Gaz koktu lan her yer. Pe, pe, pe.
Oh mis gibi gaz kokusu.
Şimdi kaşığım.
Zehirleyebilir, dikkat edin.
Şimdi falan. <laughs> Ölürüm de içmem lan ben bunu.
Yaklaş.
Kola kıvamını al.
Bekle.
Arkadaşlar ben bunu Ömer'e içiririm lan.
Ömer mi?
Ha, benim arkadaşım böyle şey.
Hı.
Ben ona hep deney yapıyorum, böyle şaka yapıyorum. O da kanıyor. Ona böyle bir ara nar ekşisiyle böyle kola yapmıştım, böyle içivermişti.
Evet. Heh.
O ne lan?
Evet, Efe geldi, gel gel.
Video çekiyoruz.
Hoş geldin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Güzel bir şey yaptık. İçmek ister misin?
Bu ne?
İç iç kola.
Abi.
Sakın lan.
Ne lan?
İçinde
Ne var?
<laughs> deterjan bile var.
Abi yok deme. Ne yaptınız lan?
Şundan, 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 şundan. Yani şundan da.
Abi kola koyun lan bana. Gerizekalı lan.
Al iç.
Ver lan, yüzü ver lan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ve son bir drop testimizde daha videomuzu bitirelim. Bay bay Allah.
Lan manyak.